Sevgili Kadın Gözüyle izleyicileri, Narlıdere Köy Kahvesi'ndeyiz. Göründüğümüz gibi biz 3 kişiyiz. Geri kalan nerede mi? Evet efendim, kendileri bağ bahçedeler, şeftali zamanı. Öyle değil mi efendim? Önce sizi tanıyalım.
Tabii ki ben Narlıdere esnafından Halil İbrahim Kara.
Ben dedim ki şimdi köy kahvesinde 3 kişi otururken bizi görürseniz şaşırmayın. Geri kalan köyün geri kalanı nerede? Kadını, çoluğu, çocuğu, ihtiyarı, yaşlısı, beyefendiler nerede?
Çalışabileceklerin hepsi arazide şu anda çalışmakta.
Evet, çaylarımız da geldi. Sıcak bir sohbeti biz devam ettirelim bu sıcak insanlarla.
Evet.
Efendim sizi önce tanıyalım mı?
Ben Hasan Atan Narlıdere Köyü'nden.
Hasan Bey, bana ilk geldiğimde dediler ki su, ekmek. Bunu sizden dinleyelim mi?
Tabii. Şimdi bunun o tekerlemeyi ben size anlatayım. Daha yıllar önce burada kız istemeye gelmişler dış köyden buraya. Şimdi o ailede kızı oraya vermemek için şimdi ekmek istersen, su istersen işte dere, ekmek istersen Allah vere, yatmak istersen geldiğin yere. Yani biz buradan size kız verecek yok demişler. Oradan kalma bu atasözü.
Ama tam tersine aslında çok misafirperversiniz. Her kapı açık.
Ya şimdi hayır hayır.
Narlıdere ismi nereden gelir, nasıl gelir, Narlıdere nedendir, kaç nüfustu eskiden? Bir onları bize anlatır mısınız?
Tabii büyüklerden aldığımız haberlere göre 1650'lerde bu yakın bizim köye 3 kilometre ileride bir köy yeri var. Oradan buraya göç etmişler. 6 aile gibi, 6 hane gibi iş yapmışlar. Buralarda geçim şartları o zaman için nar varmış. Narla iş olmuşlar. Şimdi şu anda nar olayı kalktı gibi bir şey. Bu narenciye türü haricinde, portakal, mandalina, muz gibi haricinde şeftali, elma, armut, ayva gibi o tür şeylerle geçim sağlıyoruz. Daha evvelce, yani ben onlara biraz aklım az eriyor. Buğday türü tarımla uğraşılıyormuş. Şimdi meyveciliğe dönüşüldü. Geçim şartlarımız meyvecilikle.
Şu anda nüfus kaç tahmini?
Şu anda 700 civarlarında nüfusumuz var. Hazır nüfusumuz. Genel nüfusu 1200 civarlarında.
Köyü biz gezdik.
Evet.
Gezdiğimizde de gördüğümüz kadarıyla hem çok temiz hem de eski evler, eski dokusunu hala koruyan bir köy.
Evet. Yalnız peki tarihi ifade edecek evlerimiz kalmadı. Artık çoğu tadilat gördü. Tarihi ifade edecek pek köyümüz evler yok. Onlar hepsi yıkıldı. Yeniden yenisi yapıldı. Çoğu tamirat gördü. Mesela şehirleri şömine derler. Bizim burada ocak diyorduk. Ocaklı evlerin hiçbiri kalmadı.
Peki ocaklı evler dediniz ki hemen aklıma bir soru daha geldi.
Buyur.
O dönemlerde ne yerdiniz? Sabah kahvaltılarını nasıl yapardınız?
Sabah kahvaltımızı süt, zeytin.
Sütle ve zeytinle köy ekmeği.
Evet, evet. Süt, köy ekmeği, kartalaç, pide gibi şeyler. Şu anda zaten sütü biz artık satın alıyoruz. Artık ve hayvancılık yok. Çünkü otlakiyemiz yok. Her yer meyvelik olduğu için hayvanları otlatacak otlakiyemiz yok.
Narlıdere şeftali bahçeleri dedik, verimli toprakları dedik ama bir konuda daha verimli, dağcılar konusunda. Biz şimdi biraz sonra burada tırmanış yapacak ekibe dahil olacağız. Bakalım onlar bize neler yaşatıp neler anlatacaklar bu konu hakkında.
Sevgili Kadın Gözüyle izleyicileri, biz Narlıdere'de gezerken şeftaliden bahsettik, deveci armutundan bahsettik, tarımından bahsettik, sebzesinden bahsettik. Peki dağcılıktan bahsetmemiz gerektiğini de söyledik. Onunla ilgili yanımda iki isim var. Önce kendilerini bir tanıyalım. Evet efendim, sizi bir tanıyalım.
Ben Nilüfer Kent Konseyi Uludağ Çalışma Grubu Başkanı Mehmet Fahir Denizman.
Çalışmalarımız hakkında bize kısa bilgiler verebilir misiniz?
Tabii ki verelim. Şimdi Kent Konseyi çatısı altında, Nilüfer Kent Konseyi çatısı altında özellikle Uludağ'la ilgili amacımız, yani temel amacımız Uludağ ve Uludağ'ı tanıtmak, oradaki sorunları tespit etmek ve ilgili makamlara iletmek ve bunun yanı sıra da özellikle belli bir yaş grubunda olan insanları trekking, günlük yürüyüşler ve dağcılık faaliyetleri yürüterek hem kentimizi hem bireysel olarak kendimizi de çevremizde ve güzel bir faaliyetler yürüterek çalışmalar yürütüyoruz.
Bu çalışmalarımız hangi sıklıkla, aralıklarla oluyor?
Şimdi biz her hafta bir defa pazar günü mutlaka günübirlik trekking yürüyüşleri yapıyoruz. Bunu yıl boyunca belli bir program dahil 6 aylık planlar halinde hazırlıyoruz hafta sonları ve özellikle de yıl içerisinde de birkaç tane önemli zirve tırmanışı yapıyoruz. Bunlardan bir tanesi için bu geçen ay Niğde Aladağlar'da çok uzun bir trans yürüyüşü yaptık. Yaklaşık 57 kilometre ve 3000 seviyesinde bir yürüyüştü bu. Bunu yapmamızın sebebi de Ağustos ayı 17 Ağustos 24 Ağustos tarihleri arasında Gürcistan'da Kazbek Dağı'na tırmanacağız. Tabii bunu yaparken belirli aşamalardan geldik. Özellikle de geçen yıl Ağrı Dağı'na çıktık. Şimdi bu grubumuzun özelliği şu. Biz 50 yaş üstü ve emekli olmuş genel olarak insanlarız. Yani hayatta her şeyin her yaşta yapılabileceğini ispat etmek için böyle bir yola gönül koyduk. Ve gerçekten de grup performansımız olsun, fiziki yapımız olsun, sağlık açısından çok yararlı ve sonuçlar aldık. Ve şu anda da bunu yürütüyoruz ki yani Kazbek dünyada dağcılar arasında bilinen önemli bir dağdır, buzul dağıdır ve oraya çıkacağız. Onun için şu anda da işte kaya tırmanışları eğitimi alıyoruz. Yani teknik anlamda zaten rehberimiz ve özellikle hocamız Baki Bey yürütüyor. O zaten size detaylar hakkında bilgi verecek. Ama şu andaki bizim özellikle koyduğumuz hedefler açısından çok önemli bir hedefi gerçekleştireceğiz. Hatta 2014 yılında da bu sefer birazcık daha yüzeyde Brezilya'da Amazon ormanlarına gideceğiz. Çok uzun soluklu bir Brezilya Amazon ormanları yürüyüşü yapacağız. Yani böyle bir grubuz. Çok hareketli bir grubuz. Hedefleri olan bir grubuz. Hedeflerimiz de büyük.
Evet efendim, hedeflerden bahsetti başkanım. Tabii ki bu hedefe ulaşabilmek için de eğitmene gerek var. Evet, sizi tanıyalım.
Adım Baki Akkuş.
Uludağ Çalışma Grubu'nu eğitimlerini veriyorum. Aynı zamanda liderlik yapmaya çalışıyorum.
Şimdi eğitimleri veriyoruz dedik. Bu anlamda Narlıdere yüzeysel anlamda eğitimler için daha mı uygun?
Evet. En yakın şehre bir yer kaya eğitimi açısından, temel kaya bilgileri açısından yeterli. Çok uzaklara gitmeye gerek yok.
Kaç kişilik bir gruba eğitim veriyoruz?
Şimdi Uludağ Çalışma Grubu üye sayısı çok tabii. Şu an hazırda 50 civarı bu işi takip eden, kendine malzeme almış, doğa yürüyüşlerine katılan arkadaşımız var. Gürcistan Kazbek için 16 kişiyle yola çıkacağız.
Peki bu eğitimler sırasında belli bir teknikler var mı? Onlardan kısaca bize bahsedebilir misiniz? Şimdi biz çıkmak istesek çıkamayabiliriz.
Evet.
<laughs> Siz tabii ki bunu eğitimli olarak, eğitimini vererek, nasıl yapılacağını bilerek, anlatarak yapıyorsunuz. Bu teknikler hakkında da kısa bilgiler alabilir miyiz?
Tabii. Yaklaşık 10 hafta teorik eğitim aldı arkadaşlarımız. Daha sonra uygulamalarımız oldu. Yaz temel eğitim kampı, kış temel eğitim kampı gibi. Ve ülkemizin de birçok dağına tırmanışlar yaptık. Geçen sene Ağrı tırmanışı oldu aynı grup tarafından. Gürcistan'da hani zor bir dağ gerçekten, buzulla kaplı olması işi zorlaştırıyor. Teknik tırmanış gerektiriyor ama grubumuzu %90 oranında hazır. Son hazırlıklar için de bu eğitimleri alıyorlar şu an. Tekrar aslında bu eğitimler.
Peki başkanım yaş grubunun yaş sınırlamasının olmadığını söyledi. Yani belirli bir yaş grubu yok. Bu açıdan zor olmuyor mu? Hedefiniz çok büyük bir hedef.
Evet. Bir kere kendini tanıyan tecrübeli bir grup. Yani hayat tecrübesi var. Mantıklı düşünen, sorgulayan, en önemlisi vücudunu tanıyan bir grubumuz. Dolayısıyla hani insan unsuru ve güvenlik ön planda tutuyoruz. Grubumuz hani buna uyum sağlıyor. Disiplini oldukça iyi.
Peki eğitim süreniz ne kadar aralıkta? Yani kaç gün sürüyor? Kaç gün eğitim almaları gerekiyor böyle bir işi tırmanabilmeleri amacıyla?
Evet. Bu grubun 6-7 yıllık bir geçmişi var tabii. Doğa yürüyüşleriyle başlayan bir grup. Daha sonra kamplarla yola devam ettik derken ülkemizin çok farklı bölgelerinde farklı tırmanışlar yaptık. Zaman zaman da uygulamaları kamp olarak yürüttük. Şu an hani Türkiye'nin bütün dağlarına yazın özellikle birçok rotadan tırmanabilecek bir grup haline geldi.
Peki ben
Zaten her hafta en az 15-16 kilometre, 20 kilometre yürüyoruz.
15-16 kilometre yürüyorsunuz. Peki ben grubun içinde bayanlar da görüyorum.
Evet. Tabii. Tabii kadın erkek ayrımı yok dağcılıkta. Hatta yarış da yok. En arkada yürüyenle en önde yürüyen arasında fark yoktur. Kadın sporcularımız da gayet azimli ve başarılılar.
Onlarsız da zaten çıkmıyoruz. Ağrı'ya 8 kadın 8 erkek tırmanış yaptık. Kazbek'te bu sayı, kadın sayısı biraz daha düştü ama yine de 5 kadın var. Evet.
Peki son olarak eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Valla şimdi tabii en son mesaj şunu söyleyebilirim. Yani genel bir mesaj olması açısından her yaşta her şeyin yapılabileceğini ispatlamak adına bu çok önemli bir görüntü olduğunu düşünüyoruz. Çünkü bu aslında 20'li yaşlarda, belki 30'lu yaşlarda yapılan ciddi fiziki bir yapı isteyen bir spor gibi görünüyor ama hayır, her yaşta bu yapılabilir. Yeter kendinizi sağlıklı hissedin ve hedefiniz olsun. Ve bilhassa da evde emekli olup da artık hayatın son dönemini bir şekilde hani takdir ilahi bekleyen insanlar için de mesaj olmasını istiyorum. Çünkü bunu yaptığınız sürece sağlığınız da sizinle beraber geliyor. Yani bu özellikle bu mesaj çok önemli. Yani evlerden dışarı çıkmak lazım. Biz öyle yaptık ve günlerimizi, vaktimizi çok olumlu bir şekilde geliştiriyor. İlişkilerimizi geliştiriyor, dostluklarımızı geliştiriyor. Bu anlamda da bir de yaşadığımız kentin de özellikle bunu söylemeden edemeyeceğim. Çünkü bulunduğumuz bölge olarak Nilüfer Belediyesi ve gerçekten başkanımız Mustafa Bozbey bu konuları çok teşvik eden bir kişi. Ve sağ olsun yani onların yarattığı imkanlarla biz bunu sağlıyoruz. Çünkü bu bir bütçe de istiyor. Ama öyle sağlanan bir imkan içerisinde biz de kendi üzerimize katkıları koyarak bu faaliyetleri yürütüyoruz ve herkese de tavsiye ediyorum. Gönüllülük esasıyla herkes gelebilir, üye olabilir. Yeter ki kendini iyi hissetsin, yani bunları yapabileceğini düşünsün ve hedeflesin.
Evet, Baki Bey, sizin eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Evet. Birazdan eğitim yapacağız. Arkadaşlarımızın kendine güvenini göreceksiniz. Tabii normalde babalar, anneler çocuklarını engeller. Şuraya gitme, bunu yapma diye. Burada da tam tersi bir durum oluştu. Çocuklar baba ve annelerini buraya gitme baba, bunu yapmayın <laughs> falan der hale geldi. Gerçekten bu seçilmiş olan renkli bir yaşam tarzı. Adeta arkadaşlarda da tutku haline geldi. Bu aynı zamanda dünyayı gezme projesi, kültürleri tanıma. Tabii kültürleri tanırken de doğanın içinde bulunma, varsa bir dağ tırmanış yapma gibi bir proje. Yani bu yaşam boyu da devam edeceğiz bu tırmanışlara ve dünyayı gezme ve tanıma faaliyetlerine.
Evet sevgili Kadın Gözüyle izleyicileri, ben onların hedeflerine ulaşmalarında başarılar diliyorum. Bakalım bizim ekip arkadaşlarımız da bu hedeflerden biri.